Futbol severler, yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş'ın sürpriz sonucu, Fenerbahçe'nin Portekiz'deki ilk sınavı ve Arda Turanlı Shakhtar'ın Avrupa Ligi'ndeki rövanş maçı var. Hazırsanız başlayalım. Beşiktaş 1-2 Petrzalka, Soğuk Duş. İlk durağımız Avusturya. Beşiktaş yeni sezon hazırlıkları kapsamında Slovakya 2. Lig ekiplerinden Petrzalka ile karşılaştı ve sahadan şok des skorla 2-1'lik mağlubiyetle ayrıldı. Maçı adeta golle başlayan taraf Petrzalka oldu. Henüz 10. dakikada David Bordak ve 12. dakikada Danek'in golleriyle Beşiktaş ilk 12 dakikada 2-0 geriye düştü. Siyah beyazlıların tek golü ise 54. dakikada savunmanın hatasını iyi değerlendiren Ernest Muçi'den geldi. Beşiktaş'ın yedek ağırlıklı bir kadroyla sahada olduğunu belirtmekte fayda var. Yeni transfer Elan Ricardo ilk kez siyah beyazlı formayı giyerken Talha'nın bir topunun direkten dönmesi de maçın kırılma anlarındandı. Maç sonu herhangi bir resmi açıklama yapılmazken, kamptan ayrılan Başkan Serdal Adalı'nın Türkiye'ye dönmesi de dikkat çeken bir diğer gelişmeydi. Bu sonuç, hazırlık maçı da olsa Beşiktaş adına bir uyarı zili niteliğinde. Portimonense 1-2 Fenerbahçe, Mourinho etkisi ve Szymanski Show. Şimdi rotamızı Portekiz'e çeviriyoruz. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, ilk hazırlık maçında Portimonense'yi 1-2 mağlup ederek umut verdi. Maçın yıldızı attığı iki golle Polonyalı oyuncu Sebastian Szymanski oldu. 20. dakikada Levent Mercan'ın asistiyle ve 62. dakikada Cengiz Ünder'in pasıyla topu ağlara gönderen Szymanski, galibiyetin mimarıydı. Ev sahibi ekibin tek golü ise 90. dakikada Temble Monteiro'dan geldi. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Archie Brown ilk kez sarı lacivertli formayı terletirken İrfan Can Kahveci'nin kaptan olarak sahaya çıkması önemli bir detaydı. Maçın 41. dakikasında İrfan Can'a yapılan sert bir faul sonrası saha bir anlığına gerildi. Sakatlıkları bulunan Rodrigo Becao, Mert Hakan Yandaş, Yusef En-Nesyri ve Cenk Tosun gibi önemli isimlerin kadroda yer almadığını da ekleyelim. Mourinho'lu Fenerbahçe, sezona galibiyetle merhaba dedi. Ilves 0-0 Shakhtar. Arda Turanlı Shakhtar, Beşiktaş'ın rakibi oldu. Ve son olarak gözlerimizi UEFA Avrupa Ligi'ne çeviriyoruz. Teknik direktörlüğünü Arda Turan'ın yaptığı Shakhtar Donetsk, ilk maçta 6-0 yendiği Finlandiya ekibi Ilves'le rövanşta 0-0 berabere kaldı. Bu sonuçla toplamda 6-0'lık bir skorla tur atlayan Ukrayna temsilcisi, bir sonraki turda temsilcimiz Beşiktaş'ın rakibi oldu.
Maç sonunda açıklamalarda bulunan Arda Turan, yılda bir kez böyle olur diyerek mücadeledeki pozisyonlara ve skora şaşkınlığını dile getirdi. Bu eşleşme şimdiden futbol severleri heyecanlandırmaya yetti. Arda Turan'ın takımıyla Beşiktaş arasında zorlu ve taktiksel bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Evet değerli dinleyiciler, bir bölümün daha sonuna geldik. Fenerbahçe'nin galibiyeti yüzümüzü güldürürken, Beşiktaş'ın aldığı mağlubiyet ve ardından gelen zorlu Shakhtar eşleşmesi, önümüzdeki günlerin ne kadar heyecanlı geçeceğinin bir habercisi. Gelişmeleri takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, futbolla kalın.